Bir keman sesi düşünün. Soğuk bir kış günü, Sapanca Gölü'nün kıyısında çalınıyor. Karlar sessizce düşüyor. Yaşlı bir adam titreyen elleriyle kemanını tutuyor. Gözlerinden yaşlar süzülürken son bir serenad yapıyor. Ama bu serenad bir konser için değil, kaybolmuş bir aşk, yarım kalmış bir hayat için. Zülfü Livaneli'nin Serenad romanı sadece bir aşk hikayesi değil, bir yüzleşme, bir vicdan çığlığı, geçmişin gölgeleriyle hesaplaşan iki insanın hikayesi.
Profesör Wagner, neden Sapanca'ya gitmek istiyorsunuz?
Orada, gölün kıyısında birine veda etmem gerek. 70 yıldır içimde taşıdığım bir yük var.
İşte bu yolculuk Maya'nın da kendi geçmişiyle yüzleşmesini sağlayacak. Hazır mısınız? Bugün Serenad'ın kalbine iniyoruz. Hazırsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Haydi başlayalım.
Zülfü Livaneli'nin Serenad romanı, tarihsel olayları bireysel bir hikayeyle ustaca birleştiren, aşkı, vicdanı, geçmişin yüklerini ve toplumsal hafızayı sorgulayan bir başyapıt. Roman, bir yandan okuru 1940'ların karanlık günlerine, Nazilerin gölgesindeki Avrupa'ya ve Struma faciasına götürürken, diğer yandan günümüz Türkiye'sinde bir kadının kimlik, özgürlük ve vicdan arayışına odaklanır. Romanın merkezinde Maya Duran vardır. 40'lı yaşlarında, İstanbul Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde çalışan, çocuğunu tek başına büyütmüş bir kadındır. Romanın başında Maya'nın yalnızlığına, iş yerindeki konumuna ve yaşadığı rutin hayata tanık oluruz. Maya işini seven ama üniversitedeki hiyerarşik yapının içinde ezilmiş, sürekli erkek egemen bakışa maruz kalan bir kadındır. Geçmişinde sorunlu bir evlilik ve hayal kırıklıkları vardır. Boşanmış, oğlunu tek başına yetiştirmiş, hayatı boyunca kendi ayakları üzerinde durmaya çalışmıştır. Bu sırada üniversiteye Profesör Maximilian Wagner adında yaşlı bir Alman bilim insanı davet edilir. Wagner, 1930'larda Nazi Almanyası'ndan Türkiye'ye gelen ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında üniversitelerde ders veren Alman profesörlerden biridir. Maya onu ağırlamakla ve üniversite bürokrasisiyle ilgilenmekle görevlendirilir. İlk başta bu görevi sıradan bir iş gibi görür ama kısa sürede bu yaşlı adamın hayat hikayesi Maya'nın dünyasını altüst eder.
Profesör Wagner İstanbul'a geldiğinde yaşı 90'ı geçmiştir. Bitkin, kibar, hafif kırılgan ama zarif bir insandır. Maya ile ilk karşılaşmaları oldukça saygılı ve mesafelidir. Wagner Türkçeyi iyi konuşur. Çünkü yıllarca Türkiye'de yaşamış, Türk Akademisi'ne katkıda bulunmuştur. Onun İstanbul'a dönüş amacı basit bir konferans vermek değildir. İçinde büyük bir hesaplaşma, yarım kalmış bir veda vardır. Maya görevi gereği profesöre eşlik eder. Onunla sohbet ederken yavaş yavaş geçmişin kapıları açılır. Wagner Maya'ya hayranlıkla bakar. Çünkü onun enerjisi, gençliği, cesareti ona kaybettiği birçok şeyi hatırlatır. Maya da bu yaşlı adamın zerafetine, entelektüelliğine ve insanlığına hayran olur. Ancak aralarında romantik bir ilişki değil, daha çok bir torun dede yakınlığı ve yoldaşlık oluşur.
Romanın en önemli kırılma noktası, Wagner'in Maya'dan kendisini Sapanca'ya götürmesini istemesidir. Maya önce bu isteği garipser. Sapanca, İstanbul'a yakın küçük bir kasabadır ama Wagner için burası hayatının en büyük trajedisinin geçtiği yerdir. Yola çıktıklarında kar ve soğuk hava sahneyi dramatikleştirir. Maya'nın arabasıyla Sapanca'ya gidiş sahnesi romanın en sinematografik bölümlerindendir. Bu yolculuk sırasında Wagner, Maya'ya hikayesinin parçalarını anlatmaya başlar. Maya, hem geçmişin ağırlığı hem de yaşlı adamın kırılganlığı karşısında etkilenir. Sapanca'ya vardıklarında Wagner, bir göl kıyısında bir ağacın altında durur ve kemanını çıkarır. İşte romanın adı burada anlam kazanır. Wagner, yıllardır içinde taşıdığı acıyı bir serenatla ifade eder. Bu serenat, hem ölen sevgilisine hem de geçmişine bir veda niteliğindedir. Maya, bu sahnede gözyaşlarına hakim olamaz. Roman burada büyük bir geri dönüş yapar ve Wagner'in gençliğine uzanır. Maximilian Wagner, Berlin Üniversitesi'nde parlak bir bilim insanıdır. Dönemin sosyal hayatında etkin, entelektüel bir çevrenin içindedir. Bu sırada Lina adında bir Yahudi asıllı kadına aşık olur. Lina, zeki, güzel ve mücadeleci bir kadındır. İkili arasında büyük bir aşk başlar ve evlenirler. Ancak Nazi Partisi'nin iktidara gelmesiyle birlikte Yahudilere yönelik baskılar artar. Lina Yahudi olduğu için sistematik bir dışlanma sürecine girer. Wagner onu korumak için elinden geleni yapar ancak Hitler Almanya'sında bu neredeyse imkansızdır. Wagner karısını ve ailesini korumak için birçok bürokratik girişimde bulunur ancak Yahudi yasaları sertleştikçe seçenekler azalır. Sonunda Lina'yı Türkiye'ye göndermeyi planlar. O dönemde Türkiye, Nazi zulmünden kaçan birçok bilim insanını kabul etmektedir. Ancak Lina bir gemiye binerken trajedi yaşanır. Struma faciası.
Struma gemisi, 1942'de Romanya'dan Filistin'e gitmek üzere yola çıkan, çoğu Yahudi 769 mülteciyi taşıyan bir teknedir. Gemidekiler Filistin'e geçip hayatta kalmayı umarlar. Ancak İngiliz yönetimi vize vermez. Türk hükümeti de geminin limanda kalmasına izin vermez. Gemidekiler haftalarca İstanbul açıklarında bekletilir, yiyecek ve su tükenir. Sonunda Türk yetkililer gemiyi Karadeniz'e çeker ve orada bırakır. Birkaç gün sonra Struma bir Sovyet denizaltısı tarafından torpillenir ve batar. 769 yolcudan sadece bir kişi kurtulur. Bu olay hem Yahudi tarihinin hem de Türkiye'nin hafızasında derin bir yara olarak kalır. Wagner'in Lina'sı da bu yolcular arasındadır. Lina, Struma ile ölüme gider. Wagner, ömrü boyunca bu suçluluk duygusunu taşır. Serenad sahnesi, Lina'ya yazılmış bir ağıttır. Wagner, yıllar sonra Türkiye'ye gelerek Lina'nın ölüm yerinde onun için keman çalar. Adeta onun ruhunu huzura kavuşturur. Maya bu hikayeyi dinledikçe sarsılır. Bir yandan profesörün yaşadığı trajediye tanık olur, diğer yandan Türkiye'nin geçmişiyle yüzleşir. Bu olay, Maya'nın kendi hayatını da sorgulamasına neden olur. Üniversiteye döndüğünde Maya üstleri tarafından sorguya çekilir. Çünkü onun yaşlı bir Alman profesörle Sapanca'ya gitmesi uygunsuz bir davranış gibi görülür. Dedikodular çıkar, kadın olduğu için daha fazla baskı görür. Maya bu baskıya rağmen gerçeği saklamaz. Ayrıca roman boyunca Maya'nın geçmişine dair detaylar da açılır. Onun sorunlu evliliği, kocasıyla yaşadığı hayal kırıklıkları, tek başına çocuk büyütmenin zorlukları anlatılır. Maya, Wagner'in hikayesiyle birlikte kendi hayatına da cesaretle bakar ve bir tür içsel dönüşüm yaşar. Romanın sonuna doğru Wagner'in Türkiye'deki son günleri anlatılır. Maya ona sonuna kadar eşlik eder. Wagner İstanbul'da bir konferans verir ve orada Struma faciasını anlatır. Bu hem Türkiye'nin hem de dünyanın unuttuğu bir trajediyi gündeme taşır. Bir süre sonra Wagner ülkesine geri döner. Maya ondan bir mektup alır. Wagner kısa bir süre sonra ölür. Bu mektupta Maya'ya teşekkür eder, ona dostluğu ve cesareti için minnettarlığını bildirir. Maya mektubu okurken gözyaşlarına boğulur ama bir yandan da derin bir huzur hisseder. Çünkü Wagner geçmişiyle barışmış, Lina'ya veda etmiş, Maya ise kendi hayatında yeni bir sayfa açmıştır. Livaneli roman boyunca hem duygusal hem de belgesel bir üslup kullanır. Struma faciası tarihsel belgelerle anlatılır, Wagner'in hikayesi ise romanın duygusal omurgasını oluşturur. Maya'nın iç sesi okuyucunun tanıklığını güçlendirir. İstanbul'un karla kaplı sokakları, Sapanca'nın sisli gölü romanın melankolik atmosferini pekiştirir.
Serenad, sadece bir aşk romanı değildir. Aynı zamanda tarihsel bir yüzleşme ve vicdan muhasebesidir. Okur bir yandan Maya'nın dönüşümünü izlerken, diğer yandan Struma faciasını öğrenir ve büyük bir insani trajedinin tanığı olur. Roman, devletlerin çıkarları uğruna insanların nasıl harcanabildiğini gösterir. Maya, romanın sonunda daha güçlü, daha cesur bir kadına dönüşür. Wagner'in Serenadı sadece Lina'ya değil, insanlığa, kaybedilen değerlere ve geçmişte susan vicdanlara yazılmış bir ağıttır. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle ve kitapla kalın.
Yeni hikayelerde buluşmak için abone ol, bildirimleri aç.